Merhaba arkadaşlar. A yüz birden aldığım Lenovo mektup, e, laptop şu an karşınızda. Biliyorsunuz bu hafta e, yoğun bir şekilde Lenovo'nun A yüz bire gelen laptopu konuşuldu. Şükür sonunda elimize geçti. Kısaca size e, laptop hakkında bilgi vermek istiyorum. Merak edenler var. Onlar için faydalı olacağını umuyorum. Ben öncelikle tasarımını beğendiğimi söylemek istiyorum. Dış kapağında güzel bir metal yapı var. Hafifliğini soracak olursanız bana yine hafif geldi. Daha önceki elimde bulunan laptoptan daha hafif, yani iki kilonun gerçekten altında olduğu hissediliyor. Şöyle iki bin liraya laptop aldık. Bakalım içinden ne çıktı, onu da görelim. Evet, bu şekilde e, kamera tasarımını görüyorsunuz. Laptopum şu an herhalde e, otomatik olarak açılıyor, açıldı. E, şimdi ben size şöyle kamera e, şey tuşlarından bahsedeyim, klavye tuşlarından. Klavyesi çok hoş. Tasarımını gerçekten beğendim. Ele uygun. E, yazı da yazdım biraz. Beğendim yani, onu açık söyleyeyim. Ee, onun dışında bu burada da yine bir metal parçalar kullanılmış. Bunlar da güzel bir e, tasarım olduğunu hissettiriyor. Onu da hissettiğimi söyleyeyim size. Şimdi şöyle laptopumuzu şifreyi girerek hemen açalım. Evet, güzel bir laptop. İnternete bağla-, hızlı bağlandığını söyleyebilirim öncelikle. Şu an gördüğünüz gibi internetime bastım. Yani iki saniye gibi bir süre içerisinde belki laptopumuz açılıyor. Ee, herhangi bir haber tıkladığımda, işte bakınız bir haber tıkladım mesela. Hemen işte haberi, e, bir gazete sayfası açtım. Ee, bir problem olmadı. Yani tepkileri hızlı verdiğini düşünüyorum. Yine şuradan bir sekme açayım. Ee, şurada Trabzonspor'la ilgili demeyelim. Hadi bakalım spordan spor sayfasını açalım. İşte mesela hadi buradan bir tane yirmi yaş altı Balkan Şampiyonası'nda ödül almışız herhalde. Onu açalım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi haber hemen geldi. Görüyorsunuz. Yani sanki bana hız, hızı da en azından öğrenciler için, uzaktan eğitim ihtiyaçları olanlar için tatmin edici seviyede olduğunu düşündüm. Öğrenciler, öğretmenler için bence iki bin liraya bu fiyata alınabilir diye düşünüyorum. Bu konuda uzman biri değilim ama kullanıcı deneyimimde memnun kaldım. Bir sekme daha açalım. Ee, yine filmle ilgili bir şeyler açalım, hadi bakalım. Hemen bir magazin haberi. Buradan açıldı yani. Resimler yüklenebiliyor. <clears throat> Şahsen genel olarak interneti böyle çok e, internette surf yapan birileri için de yine ideal olduğunu düşünüyorum. Onun dışında en çok hoşuma giden özelliklerinden biri ses sistemi. Şimdi hemen buradan Deezer'ı açayım. Ben Deezer'ı indirdim. E, ses sistemini göreceksiniz. Size böyle kısaca bir sesi dinleteceğim. Onu dinledikten sonra videoyu kapatacağım. Ee, fazla da uzun bir video çekmek istemiyorum şahsen. Şuradan kampanyaları geçelim. Şuradan açalım bakalım, herhangi bir Ela çıktı bize.
Evet. Hoparlörler burada, şu alt kısımda. Burada hoparlörler. Sesini kısıyorum. Bakın.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Evet, ses geliyor. Sesini kıstım. Hızlı bir şekilde sesini arttırabiliyorsun.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez, gözlerime bak.
Sesi hızlı bir şekilde arttırıp hızlı bir şekilde düşürebiliyorum. Bu da hoşuma gitti. Yani müzik sistemini gerçekten beğendiğimi söylemek istiyorum. E, bu laptop yani basit, çok yüksek performans beklemeyenler için bence ideal. Oyun konusunda tecrübem hiç yok. Onun için bir şey konuşmayayım. Ben daha çok internete hızlı girip ya yazı çalışmaları vesaire, Word, Excel, neyse PowerPoint gibi dosyalara, onlara bakıyorum. Şu anda size söyleyeceğim bunlar. Ee, sonra belki başka videolar da yaparız. Ama bilgisayarın tasarımı gerçekten hoş. Klavye kullanımı çok rahat. Yine burası da güzel, hissedişi güçlü. Ee, işte bir dosya açmak vesaire çok uzun sürmüyor. Tatmin edecek seviyede değerler yani. Mesela ben bir Word sayfası açayım. Şöyle bir tıklayayım. Bakalım Word'ü de açsın. İşi bitirelim. Evet, Word'ü açtı. Yani şöyle iki saniye belki gibi sürede vesaire bunları halledebiliyoruz. Windows on yüklü geliyor biliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şu Word'ümüzü kapatalım. Bilgisayarı kapatacağım. Bir de açacağım. Kaç saniyede kapatıp açtığımızı denedikten sonra Lenovo IdeaPad üç serisinin A yüz bir'de on Eylül'de satılan serisiyle ilgili e, ilk yorumum bitecek. Görüyorsunuz şu an e, telefon açık. Kapaya bastığımda da aynı anda buraya basmaya çalışacağım. Bilgisayarı kapat diyelim. Buradan da saniyemizi açalım. Evet, gördüğünüz gibi yani belki dört saniye. Şurada gerçi ışık yanıyor ama hala. Hadi buradan devam edelim. Şu ışığın söndüğünü de düşündüğümüzde yaklaşık hadi yedi sekiz saniye içerisinde kapanabiliyor. Kaç saniyede açıldığını bakalım. Sıfırladık. Evet, tuşa bastım. Gördüğünüz gibi tuş yandı. Ee, şunu da bassaydık iyiydi ama bir iki saniye ekleriz. Evet. Bakınız laptop şimdi yaklaşık yedi saniyesinde açıldı diyebiliriz yani. Evet. Bu şekilde laptopumuz hemen hemen açılışa hazır. Şuraya bir tıklayıp şifremi girmemle laptop sayfası geliyor zaten. Bence açılma süresi de yani on iki saniye civarında. Tat, kapanma süresi de yedi sekiz saniye sürecinde. Bence şu an hoş tabii bilgisayardan beklentilere göre değişir. Ne tür bilgisayar kullandığınıza göre de değişir. Ama böyle öğrenciler, uzaktan eğitim ihtiyacı şu an çok yüksek seviyede. Bu tarz insanlar için bu laptopu iki bin lira bandında biz A yüz bir'den aldık ama bir fırsattı, bir imkandı tabii. Yine piyasada bu fiyatlara yakın bir şekilde bulunabilirse A M D'nin otuz yirmi E işlemcisiyle birlikte fena görünmüyor. Tasarımı güzel, ses sistemi güzel, klavye düzeni çok güzel. İnternet girişleri de yeterli seviyede. Bana göre de hatta hızlı bile.
Her neyse bu şekilde size yardımcı olabilirsem ne mutlu diyelim. Bu şekilde ekranımızı da kapatalım. Yanlardan da şöyle bir görüntü verelim. Evet. Şurada bu şekilde herkese e, ne diyelim, iyi çalışmalar.